Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Parlamentosu'nda kabul edilen HDP özelinde Türkiye'deki muhalefete baskı başlıklı kararın, Avrupa Parlamentosu gerçeklerden kopuk, ideolojik ve yanlı tutumunun yeni bir örneği olduğunu bildirdi. Bakanlık, Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda kabul edilen Repression of the Opposition in Turkey, Specifical HDP başlıklı karar hakkında bir açıklama yayımladı. Açıklamada, Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda bugün 8 Temmuz kabul edilen Türkiye'ye ilişkin karar, Avrupa Parlamentosu gerçeklerden kopuk, ideolojik ve yanlı tutumunun yeni bir örneğidir İfadelerine yer verildi. Avrupa Birliği içinde terörizmi kınamamak, parti kapatma nedenlerinden biri olarak kabul edilirken, Türkiye'de milletvekillerinin terörle ilişkisi olduğuna dair ciddi iddialar bulunan bir siyasi parti hakkında başlatılmış hukuki sürecin peşin hükümle karşılandığı belirtilen açıklamada, şunlar kaydedildi: Sürekli yargı bağımsızlığından bahsedenlerin, başka ülkelerin yargı süreçleri hakkında ültimatom vermeye kalkmaları, sadece haddini aşmak değil tam bir ikiyüzlülüktür. Terör örgütleri üyelerini parlamentodaki odalarında ve koridorlarında ağırlayanların, böyle bir çifte standardı benimsemeleri ve bu kararı kabul etmeleri şaşırtıcı değildir. Avrupa Parlamentosu aldığı bu kararında diğerleri gibi, Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkilerini çıkmaza sokmak isteyen çevrelere hizmet etmek dışında, Avrupa Parlamentosu ve Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkilerinin geliştirilmesine bir şey katmayacağı vurgulanan açıklamada, üzerine inşa edildiği değerleri ideolojilere kurban eden Avrupa Parlamentosu, bu tür kararlar nedeniyle itibarını yitirdiğini de hatırlatmak isteriz İfadeleri kullanıldı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.